Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler, hayırlı haftalar dilerim. Bugün 13 Haziran 2022 günlerden pazartesi. Yeni haftada bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün 13 Haziran 2022 pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. Evet arkadaşlar, 9 koşuluk 10 koşuluk programla start alıyordu. Burada Bursa at yarışları analizlerimle karşınızda olmuştum. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ben Şanlıurfa akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Bu arada Bursa at yarışları analizimiz de 3'te 3 gidiyor arkadaşlar. İlk ayakta 9 numaralı Yeni Köylüm geldi biliyorsunuz, 10 lira 85 kuruş ganyanıyla. İkinci ayakta 5 numaralı Özay Susan Ana ve üçüncü ayakta da 9 numaralı Petrocelli isimli safkan geldi. Ve şu anda Bursa at yarışları analizimiz 3'te 3 <laughs> devam etmekte. <clears throat> Ve ben Şanlıurfa at yarışları analizime geçiyorum. Şanlıurfa'da 8 koşuluk güzel bir program mevcut. Evet, altılı ganyan programın 3. koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak. Handikap 16 yarışıyla start alacak. Sevgili yarışseverler, ben altılı ganyanın ilk ayağında normal şartlarda son yarışını tekrar etmesi durumunda 3 numaralı Secret Soul isimli safkanın bu rakiplerini yine bu mesafede geçmesini bekliyorum ama özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Şanlıurfa'nın kumu da ağır olduğu için safkanların bir yarışı bir yarışını tutmuyor. 3 numaralı Secret Soul çok avantajlı girdi. Önlerde adeta zıpkın gibiydi ve son koştuğu yarışı kazanmasını bildi. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. Beğenimi kazanan isim 7 numaralı The Perfect River. Arkadaşlar bu safkan da bugün Burak Bektaş idaresinde 53 kilo sikletini avantaja çevirebilir. İkinci ismi bu safkana vereceğim. Yine 4 numaralı Kalk Gidelim. Bugün Yunus Çelikbaş idaresinde yine form durumunu beğendiğim isimler arasında 2 numaralı Kendine Gel.
Evet ve 11 numaralı Horoz Bey'i, son isim olarak da 5 numaralı Mert Bey. Yani ilk ayak 3, 7, 4, 2, 11 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum altılı ganyanın ikinci ayağı. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışında ben 11 numaralı Venedi Vidi Safkan da yine son yarışın tekrar etmesi durumunda gerçekten çok etkili bir yarış koştu. Evet, Güngör Baba'nın tayı bugün Fetih Çetinbaş idaresinde öncelikle şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Louis the Soul. Safkan da formunun zirvesinde, çimden geldi ama Kabakum'da etkili bir pedigri, etkili bir isim. Bugün dikkat diyerek 10 numaralı Louis the Soul'u vereceğim sevgili yarışseverler. Yine 7 numaralı Romance Blue. Bu safkan bugün ilk defa piste çıkacak. İlk defa start alacak. Bugün yine bu safkanı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. 13 numaralı Selmalı ve 1 numaralı Çerkez Bey isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak şartlı 5 yarışı. Evet, Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası koşusu. Kupalı bir yarış, 56.500 lira değerinde bir koşu sevgili yarışseverler. Bu arada Altılı Ganyan'ın 3. ayağı Pıtır geldi. 4. ayağı arkadaşlar, özür dilerim. 2 numaralı Pıtır geldi. Biliyorsunuz burada da 2 numaralı Pıtır'la yine 4 numaralı Safkan'ı geçmiştik. Birinci şanslı isim geldi. Ve bundan sonra da <clears throat> umarım altılılarımız kaçmaz arkadaşlar. Altılılarımız devam ediyor biliyorsunuz. Ve evet arkadaşlar, dikkatimiz dağıldı. Evet, altılı ganyanın 3. ayağında ben 1 numaralı Jiminy Cricket. Bu safkanda altılı ganyanın son ayağında koşuyordu. Çok düzgün aksiyonlarla bir birincilik elde etti. Victor Galop temsilcisi bugün öncelikli şans vereceğim safkan olacak. Yine 4 numaralı Gold Fist koşacağım derse Azarax temsilcisi bu grubu geçebilecek nitelikte bir isim arkadaşlar. Bu safkan da bugün dikkat diyorum. Ekürü koşma avantajını da elinde bulunduruyor. Mehmet Emin Doğan idaresinde 4 numaralı Gold Fist, 2 numaralı Angry Bull. Yine bu safkanın eşkalini çok beğeniyorum. Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. Bugün 2 numaralı Angry Bull'a da 3. şansı vereceğim. Bugün sanırım Necmi Altın arkadaşımız bu safkana ilk defa binecek. Ve 5 numaralı King Ayhan da Yine bu koşuda etkili olmasını beklediğim isimdir arkadaşlar. 1-4-2-5 şeklinde değerlendiriyorum Şanlıurfa'da 3. aya ve altılı ganyanın 4. aya 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak şartlı 2 dişlere mahsus yarışı. Normal şartlarda bu rakiplerinin yanında biraz fazla gördüğüm bir isim. Hayatının ilk yarışı çok etkili değildi ama ikinci yarışında Ferit Yardımcı idaresinde çok etkili, çok güzel bir yarış çıkaran Lionheart temsilcisi 1 numaralı Queen Into bugün birinciliğe yakın görünen isimdir. Ancak son yarışını çok beğendiğim, gerilerden çok düzgün aksiyonlarla ara kapatarak geldiğini gördüğüm, evet, Howard is My Hero isimli safkanı da bugün ben 1 numaralı Queen Into'ya rakip olarak vereceğim. 5 numaralı Howard is My Hero'da ikinci şans vereceğim. Safkan olacak, yani burayı 1 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum piste koşulacak şartlı 3 yarışı. Yine 2 numaralı Çelik Mavi'yi görüyorum bugün burada. 2 numaralı Çelik Mavi esasında buralara düşecek bir safkan bile değildi. Bana göre kaliteli bir safkan. Yani buralara düşecek derken küçümsemek anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Daha klas, daha kaliteli yarışlarda koşmasını beklediğim safkandı. Özellikle Tayland'da çok sempatim vardı. Bugün burada yine ekürü koşma avantajıyla yine ekürüs de çok başarılı. 12 numaralı Çeke Çeke bugün yine birincilik şansı olan isim. Ben ekürü safkanları bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 9 numaralı Unzen. Bugün Kaysbert temsilcisini de es geçmeyelim. Yine son güzel üçüncülüğüne dikkat çeken bir isim. 6 numaralı Boztepe Bey'i, 3 numaralı Çığ Rüzgarı, sırasıyla iki isim daha vereceğim. 16 numaralı Take for Tevfik ve 5 numaralı, evet arkadaşlar, Kral Camus isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın son ayağı kapanış koşusu 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1800 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışı. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de verdiğim sahadan duyduklarımız köşemiz var.
Grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarım, ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Evet arkadaşlar, telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine normal şekilde, yani rakamsal olarak da mail yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com. Evet arkadaşlar, grubumuz aylık 100 lira, 150 liradır. 2 aylık 250, 3 aylık 350, 6 aylık da 650 lira şeklindedir. Yani 6 aylık katılımda grubumuz neredeyse 109 lira civarına, neredeyse 100 liraya geliyor sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayakta banko bir isme yer vereceğim. Özellikle son yarışında akışını çok beğendiğim ve gerçekten iyi ellerde itina ile bakılan darbenin temsilcisi Araslı'nın torunu, evet, Sayın Elif Kaya'ya ait 9 numaralı Son Mahsul isimli safkanı bugün İsa Akyavuz idaresinde ben zor koşuda günün banko ismi olarak öneriyorum. Evet, altılı ganyanın son ayağında ben 9 numaralı Son Mahsulü günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hayırlı haftalar dilerim. Umarım bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta olur. Hepimiz adına güzel bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.